Arkadaşlar hepinize merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu radye temel. Radye temel kontrol ederken nelere dikkat etmeliyiz? Ee, bu tarz şeyler bahsedeceğim. Ee, geçen gün grobetonumuzu dökmüştük. Şöyle göstereyim ben size. Grobetondan sonra radye temelimize başladık. <clears throat> Şöyle şimdi radye temeli kontrol ederken arkadaşlar ilk başta e, kolonlarımızı görüyorsunuz, şu filizlerini. Akis yani aks dediğimiz şey. Bu e, aksları işaretliyoruz. Ardından e, demirci yaparken yaptıktan sonra bu aks aralarını geliyoruz, kontrol ediyoruz. Nasıl kontrol ediyoruz? Örneğin şöyle göstereyim ben size. E, şu aradan mesela şu uçtan şu diğer uç mimari projede kaç santim verildiyse e, ölçüyoruz. Yani aynı sayıyı bulmak zorundayız. Bu aks kontrol oluyor. Yani kolon kontrolü oluyor. Zaten şöyle baktığımız zaman aksında da ip çekerekten yapıldı. Şöyle bir sıkıntı yok. Ee, bu projede takoz, paspayı takozu kullanıldı. Paspayı takozlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Paspayı takozlarımız da niye var? Ee, o paspayı takozunu koyuyoruz ki oranın altına beton girsin. Beton girsin ki daha iyi bir sonuç olsun. beş santimlik kullandık burada. Şimdi projeye bakarken tabii ilk başta ben kolon aksı diye söyledim ama projede radyenin derinliği kaç santimse ilk başta onu ölçerekten de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bizim burada kırk santim. Biz kırk santim baz alaraktan yaptık. Ee, tabii üzerine gelecek olan hani şöyle tam bu hiza yerden kırk santim değil, yani hafif de beton geleceğini düşünürsek, düşünürsek şu hizalara falan geliyor, yani biraz havada. Ee, ona göre kırk santim ayarladık. Ardından diğer kontrol etmemiz gereken şeylerden birisi arkadaşlar ampatman. Yani ampatman dediğimiz şey ne oluyor bizim? Görüyorsunuz kolon filizlerimiz radye temelin içinde kalıyor. Yani radye temeli de e, dikkat ettiyseniz kolonlardan biraz daha uzak. Daha fazla, daha büyük. Ve kolonla şu radye temelin devam ettiği aradaki şu ölçüye e, ampatman diyoruz biz. Ampatman uzunluğu. Burada büyük ihtimal bir metre on santimdi. bir metre on santim olaraktan yaptık. Yani şu hizadan şu Plymouth'a kadar olan yere kadar olan uzunluk ampatman arkadaşlar.
Ampatmanları da kontrol ettikten sonra e, tabii ki de hani kolon akslarından bahsettik. Yani bunu şu an e, size detaylı olaraktan proje yanımda olmadığı için anlatamayacağım ama kolonda atıyorum kaç adet demir var, kaçar santim arayla kaçlık demir kullanılmış. Bunu detaylı bir şekilde ileride çekerim. Daha etriyeleri falan da hani yok. Böyle temelin betonunu dökeceğimiz için daha atılmadı. Ee, ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sayısı önemli. Mesela burada kaç tane vermiş? Şöyle bakayım. üç, iki, beş, sekiz. Şurada on iki tane vermiş. Kaçlık vermiş? on dörtlük demir kullanmışlar. Hani bunları kontrol edeceğiz. Bu da bir diğer detay bizim açımızdan. Ardından daha topraklamamızı yapmadık burada. Yapılmadı. Topraklama olup olmadığını kontrol etmek zorundasınız. Değilse zaten belediye izin vermez beton dökümüne. Yani topraklama da önemli bir unsur. Ardından bir diğer söyleyeceğim şeylerden birisi de arkadaşlar, şu yerde görmüş olduğunuz şunlar ne diye soracak olursanız, yani hiç görmemiş kişiler için anlatıyorum. Sehpa diyoruz arkadaşlar buna. Ee, sehpalarımız e, burada metrekarede bir adet olacak şekilde yerleştirdik. Yani toplam inşaat alanımız mesela ne kadar? iki yüz on altı metrekare, iki yüz on altı adet sehpa olmak zorunda. Sehpalarımız da doğru burada arkadaşlar. Yani metreyi tuttuğumuz zaman bir metre içerisine muhakkak sehpa gelmek zorunda. Yani e, radye temeli kontrolüne gittiğiniz zaman e, bir diğer kontrol etmeniz gereken şeylerden birisi de asansör varsa asansör asansör yerini kontrol etmeniz lazım. Burada olmadığı için onu gösteremeyeceğim size. Bir diğer söyleyebileceğim bir şey arkadaşlar, şurada bindirme payları var. Burada tabi biraz havada kalıyor, sözelsel kalıyor ama e, projede şöyle e, göstereyim. Şöyle göstereyim. E, karşılıklı gelen donatılarda şurada bindirme payları var. Burada hani yani şu demir şu demire, yani yaklaşık şöyle göstereyim biraz havadan, seksen santim seksen beş santim kadar binmiş. Ee, bizim bu projemizde e, kaç santim olduğunu statikçi vermemiş. Projede yoktu. E, yapı denetimden falan da hani kontrole geldikleri zaman e, ölçü olmadığı için seksene bir şey demediler. Tabi bakın burada, pardon burada seksen değil, şurada seksen bak. Arkadaşlar yanlış söyledim. Yani hani e, projeye göre farklı bindirme payları oluyor. Ustalar bu şekilde yapmış. Bindirme şeyini vermedikleri için.
Bu yarın betonumuzu dökeceğiz. Şöyle göstereyim. Betonumuzu dökeceğiz. Yaklaşık yüz altmış metreküplük bir beton dökeceğiz. Betonumuzu döktükten sonra arkadaşlar yaklaşık burada bizim seviyemiz, yani şu perdelere de tabi perdelerin de daha perdelerde işlem olacak. Ee, ertesi gün betondan sonra demircilerimiz gelecek. Perdeleri ayarlayacak. Ayarladıktan sonra bunun kalıbını çakacağız. Perdeleri döktüreceğim. Perdeleri döktürdükten sonra arkadaşlar tabi bu kolon filizlerine çıkacaklar. Yaklaşık şuraya kadar, yani bir buçuk metre kadar e, toprakla bu gördüğünüz araziyi ben dolduracağım. E, tabi beton geldikten sonra kırk santim kadar bir beton gelecek. Ardından ben burayı toprakla dolduracağım arkadaşlar. Toprakla doldurduktan sonra çelik asırlarımız şu an orada gözükmüyor ama çelik asırlarımızı döküp üzerine gro betonumuzu dökeceğim. Durum bu şekilde yani arkadaşlar. Yani dikkat etmeniz gereken şeyler yani bunlar. Mesela bir dikkatimi çeken şey, mesela dikkat ettiyseniz şu kolonun altı boş. Yani kolon filizleri direkt gelmiş. Ustalarımız şöyle dönmüş, bırakmışlar. Projede çünkü bu şekilde. Ama burada görüyorsunuz arkadaşlar, e, demirlerimiz var. Ee, burada projede, tabi proje yanımda olsa da göstersem size hani bunlar kaç adet veya kaçar santim arayla konuluyor. Onları göstersem çok iyi olurdu ama başka bir videoda inşallah onları da gösteririm yani. Ee, buna dikkat edeceğiz. Başka da bir şey yok arkadaşlar yani. Şöyle baktığımız zaman bir problem göremiyorum. Anlamadığınız yer olursa yorum atarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar hepinize merhabalar tekrardan. Dün radye temel kontrol nasıl yapılır adlı videoyu çekmiştim ama paylaşmadım. Bugün beton vardı. Beton dökümünü de gösterdikten sonra birleştirmeyi düşündüm videoları. Betonumuz dökülüyor. Radyemizin derinliği kırk santim. Tabi niye kimse yok diye soracak olursanız, ustamız vardı, pompa yeni geldi. Ustamız da şimdi geliyor.
Bundan sonraki sürecimizi zaten daha hızlı bir şekilde yapacağız. Temeli döktükten sonra. Zaten burası tek katlı bir yer olacak arkadaşlar. Hani buradan sonra hani perdeler var. Sonra e, su basmanı, kolon filizleri bir tabliye, bir tabliye dökeceğiz yani. O şekilde olacak. Biraz yüksek olacak bina. Şu filizleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? O filizlerin olduğu yerden bir karış kadar daha toprak dolgu yapacağım burayı. Toprakla dolduracağım. Yani su basmanın seviyesi oraya kadar geliyor. Şöyle aşağı taraftaki manzarayı görecek. Şöyle Denizli Pamukkale tarafını. Tabii şunu falan yıkacağız. Yani aslında şu dağa doğru da bakabilir miymiş? Bakabilirmiş. Şöyle güzel bir görüntü var. Ama bu şekilde tercih etmişler. Hatta ilk başta yola doğru bakıyordu şöyle. Ben dedim ee, yani dedim ya dedim aşağı baksın ya da dedim dağa baksın. İkisinden biri, hani yol olmaz diye düşündüm. Bir de bu U şeklinde olacak burası arkadaşlar. U'nun dışında hiçbir şekilde pencere dahi yok. Full içte. Yani o şekilde isten, isteniyor, istendi e, ev sahibi tarafından. Yani o yüzden yoldan geçen herkes görecekti. Şimdi daha iyi oldu bence yani. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aklınıza bir şey takılırsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bu tarz videolar çekeceğim, paylaşacağım. İyi seyirler.